Sevgili futbol severler, yakın zamanda bir maçta bir tartışma yaşadık. Başakşehir Fenerbahçe maçı. Kayserisporlu Deniz Türüç biliyorsunuz işte tüm kulüpler istemişken Fenerbahçe'ye gitmişti. Artık gitmiş miydi? Şartlar mı onu getirdi? Konumuz bu değil. Konumuz Fenerbahçe'de bir süre oynadıktan sonra gözden çıkarıldı ve Başakşehir'e transfer oldu. Ve Deniz Türüç tanıyanlar, en azından izlemiş olanlar bilirler, agresif bir oyuncu. Hani Fenerbahçe Galatasaray maçında Belhanda'yla sorun yaşayıp kırmızı kart görmüşlerdi, hatırlarsınız. Diğer maçlarda da Deniz Türüç'ü takip ederseniz agresif bir yapıda olduğunu, özellikle yorulduktan sonra, ter bastıktan sonra biraz impulsif davrandığını görürsünüz, kabul edersiniz. Başakşehir Fenerbahçe maçında Fenerbahçe kamuoyu diyeyim, yani aklı selim Fenerbahçelileri de kenara ayırayım, Deniz Türüç'ün hırs ötesi oyun oynadığını düşündüklerini söylediler. Hırs ötesi, intikam tarzında bir oyun oynadığını söylediler. Bazılarının da belli bir çıtanın üzerinde olduğunu söylediler. Daha önceden Fenerbahçe'den, Beşiktaş'tan, Galatasaray'dan ayrılmış oyuncuların bu şekilde davranışlarda olmadığını söylediler. Demirsporlu Belhanda'nın ve Emre Akbaba'nın adı çok geçti bu örneklerde. Bu konu kafama uzun zamandır takılır. Bunun doğrusu nedir? Hani Ankaragücü, Beşiktaş'ın eski oyuncusu, ünlü yıldızı nasıl ifade edilir? İşte İlhan Mansız bir gol attı Beşiktaş'a ve ellerini indirerek santraya doğru koştu. Ondan yıllar yıllar önce Galatasaraylı Metin Yıldız Zeytinburnuspor'da oynarken artık son dönemleriydi. Galatasaray'a bir gol attı ve yine kaldırmadan, yani bir sevinç gösterisinde bulunmadan santraya doğru gitti. Büyük Metin. Bunlar aktif dönemini, en iyi dönemlerini Galatasaray'da geçirmiş ve Beşiktaş'ta geçirmiş, Fenerbahçe'de geçirmiş futbolcular ve artık emekliliğine yakın başka takımlara geçmiş oyunculardı. Bunlara neden böyle yaptın diye sorulmazdı. Çünkü belli, yani o camianın çocuğu içinden sevinmek gelmemesi doğaldır. İyi bir spor ahlakına sahipse 10 gol atabilecekse atar. Ama içinden gelmeyen sevinci sadece gösteri olsun diye yapmak da doğru değildir. Ama ismini vermeyeyim. Geçen sene bir oyuncuya denk geldim. Fenerbahçe'ye gol attı ve sevinmedi. Dedim ki Fenerbahçe'nin altyapısından çıkmıştır galiba. Ya da Fenerbahçe'de bir dönem oynadı, biz fark etmedik gibi. Sonra öğrendim ki ne Fenerbahçe'nin altyapısından çıkmış ne Fenerbahçe'de oynamış ama Fenerbahçe taraftarıyım diye sevinmiyor. Bu yanlış bir anlayış gibi geldi bana. Örneğin Adem Büyük Galatasaray'ı şampiyonluktan eden golü atıp Galatasaray'la arasını açtı neredeyse. Galatasaray camiasıyla. Ama aklı selim Galatasaray camiası oyuncular dediler ki ya arkadaş spor ahlakı bunu gerektirmez mi? Ya da Tugay'dan iyi Galatasaraylı mı var? Tugay Kerimoğlu'ndan iyi. Glasgow Rangers'ta oynarken Galatasaray'la karşılaşmadı mı? Bir gram terini, emeğini esirgedi mi? Ben Galatasaraylıyım, ne yapayım, bırakayım geçsinler. Böyle bir şey yaptı mı? Hayır. Zaten konuşmamızın konusu bu değil. Yani hepsini dürüst, ahlaklı insanlar olarak kabul ediyoruz ama şimdi şu dönemde bir sene, 2 sene, 3 sene bir yerlerde herkes top oynuyor. Yani artık herkes lejyoner. Yani bir 70'lerdeki 80'lerdeki 60'lardaki gibi çekirdek kadro, ana kadro yerli açısından söylüyorum korunmuyor. Altyapısından çıktığınız bir takımı 10 sene oynamışsınız, 8 sene oynamışsınız. Karşısında top oynuyorsunuz. Anlarım, bunun karşısında manen bir burukluk olur. O sahaya çıkmanız zaten burukluk. O karşınızdaki dizilen takım sizin takımınızdır. Siz orada görevlisiniz, yeriniz vardır. Ama artık değil. Başka takımdasınız. Bu bile üzer sizi. Bırakın gol atmayı. Ama 2 sene orada oynamışım, 1 sene burada oynamışım, 4 sene orada oynamışım. Bu doğru değil. Yani düşünün, Fenerbahçe'de kaptanlık yapmış bir insan 2-3 sene 4 sene başka bir yerde oynuyor ve Fenerbahçe maçlarında gözle görülür bir sadelikte oynuyor. Hiçbir şeye itiraz etmiyor. Kendi takımını savunmuyor. Rolanti'de bir oyun oynuyor. Bunu Galatasaray için de söyleyebilirsiniz. Bu doğru değil. Siz sonuna kadar oynarsanız ya da daha sonra teknik direktörlük görevine geldiğiniz zaman Fenerbahçe'yi misafir etmeyeceksiniz, ağırlamayacaksınız. Yenebilecekseniz yeneceksiniz. Bakın İsmail Kartal Fenerbahçe'nin en zor zamanında Ankaragücü maçında İstanbul'da gitti, Fenerbahçe'yi yendi. Böyle olmanız gerekir. Oturup da aynı Ankaragücü'yle oynarken, aynı Ankaragücü'nü yönetirken direkleri döven Rumen oyuncuyu çıkartmazsınız. Çünkü bunun için aldığınız aferin sizin maneviyatınızda lekedir. Böyle midir değil midir tartışılır. Ben böyle olmuştur demiyorum. Ama bu mantıkla gidiliyor ise bu lekedir. Bakın Ahmet Akçam'dan çok Galatasaray'da çalışan yardımcı antrenör mü var? Derwall döneminden tutun Feldkamp dönemlerinde vesaire Ahmet Akçam. Ama Ahmet Akçam Antalyaspor'u yönetirken Galatasaray'ın şampiyonluğuna mal oldu neredeyse aldığı galibiyetle. Ama kimse Ahmet Akçam'a vay sen neden bize böyle yaptın demediği gibi Ahmet Akçam da başka türlü yapmayı aklından geçirmemişti. Emre Akbaba geçen sezon yani 2022-2023 sezonunda Adana Demirspor'un flash olduğu sezonda yani 2023-2024'te artık Adana Demirspor bilinçli bir küçülmeye gitti. O sezonda Galatasaray'a karşı çok hırslı bir oyun oynamıştır. Galatasaray tribünleri bunu niye bize karşı oynuyorsun, bize puan kaybedince ne işine yarayacak olarak yorumlamadı ama bize karşı intikam duygularıyla mı oynuyorsun diye yadırgadılar. Ama biz o zaman kendi 1987 Galatasaray Unutamayanlar grubumuzda da konuştuk, tartıştık. Tabii konuşan, tartışan arkadaşlarla, yani oturup da slogan şeklinde küfür sallayan ya da hamasi destek verenlerle değil. Bu tartışmada şu sonucu elde ettik. Galatasaraylı bir oyuncuysa, Galatasaray'ı temsil ediyor ise karşı elinden geleni yapacak. Aynen Adem Büyük gibi. Galatasaray'ı temsil ediyor ise aynen Galatasaraylı gibi davranacak ve Galatasaray'a o golü atacak. Semih gibi. Semih'ten iyi Galatasaraylı mı var? Çocukluğunda beri Galatasaray kulübünün içinde ve daha sonra yine Galatasaray'da oynadı ama Malatyaspor maçında Galatasaray'a geçit vermedi. Eğer tersi olsaydı, yani Adem Büyük gol atmamış, Semih de hata yapsaydı ve aynı insanlar aynı düşüncelerle çıkmışlar maça ama bu sefer bizimkiler susacak, sizinkiler başlayacaktı. Vay işte Galatasaray şampiyonluğu verdiler. 10 sene sonra Semihleri, Ademleri unutmadık. Hani bu kanalda daha önce Rade Zalat'ın röportajını yorumlamış ve o döneme bir bakmak gereği duymuştuk. Yine öyle dönemler oluşturulacak. Hani bizim sayfalarımıza nane olan bazı insanlar her zaman şunu yazmazlar mı? 8-0'ları unutmadık. Zalatları unutmadık. Gel kardeşim tartışalım. 2 dakika sonra pili biter. Ve hatta bunlara özellikle bu konuyla ilgili video yaptık ve bayağı izlendi. Yani kanalda var. Rade Zalat diye tarattırın pat diye karşınıza çıkar. Ve bayağı izlendi gerçekten.
Ben şimdi aktif futbolcu olsam, Galatasaraylıyım. Galatasaray'ın karşısına çıksam ve Galatasaray'a 11 tane gol atma imkanım olsa üzülürüm, sevinirim. O ayrı mesele ama terimin son damlasına kadar akıtmak durumundayım. Ve oyuncunun gol sevinci yaşamamasını ben anlamıyorum. Yani Galatasaray'a mal olmuş, Fenerbahçe'ye mal olmuş oyuncular olursunuz da sizi anlarım. Bir sene Galatasaray'ın içinden geçmişsiniz. Yarım sezon kiralık durmuşsunuz. Sevinmeyeceğim. Niye? Sevinirsem seyirci bana düşman oluyor. Taraftar seyirci de bunu yapıyor. Yani vay işte ekmeğimizi yedi bak nasıl seviniyor falan. Sevinecek tabii ya. Sevinecek. Yani siz takımsınız, biz takımız da rakibimiz takım. Belhanda mevzuna gelince Belhanda, neyse Belhanda mevzuna gelmeyelim. Teşekkür ediyorum.